Başka bir Mehmet sormuş. Sadece merak ettiğim ve ilgili ilgimi çeken bir konu olduğu için sitenizi inceliyorum. Sizce doğru yerde miyim? Arkadaşlar doğru yerde olup olmadığınızı siz tayin etmelisiniz. Ben hiçbir zaman bir öğrenciye burası senin için doğru yer. Elbette burası doğru ve nasıl yanlış olabilir ki vesaire falan diyecek halimiz yok. Uygun da değil. Hiç kimseye öyle bir şey söylemek. insan ikna edilmez. Kişi kendi kalbine göre gitmeli. O yüzden ilk etapta kişinin çalışması rahat ettiriyor mu hissi? Yani kalbi rahat mı? Hep söylüyorum bunu önemli bir şey. Niye başlangıçta içinizin rahat etmesi, iyi bir yerdeyim, doğru şeyleri öğreniyorum, hayatı öğreniyorum ve buradan nasıl gerçek bir manevi hayatı inşa edeceğimi öğreniyorum vesaire. Eğer bu tür şeyler sorularınıza cevap bulduğunuz hissiyatı var ise bu olması gereken şey çünkü yerden biz almarsak olduğumuz için yaratan gelir gelmez bize kötü bir hissiyat vermez tam tersine bizi ne yapmak istiyor? Balık tutmak gibi tamam bize bir yem atıyor. Aa burada ne güzel şeyler varmış. Hmm. ...ondan sonra abi biz takılıyoruz o oltaya... ...yem çok harika... ...her şey çok güzel o bizi yavaş yavaş çekiyor... ...biz çekildiğimizin farkında değiliz o yüzden... ...bir önceki arkadaş diyor ki diğer arzularımı... ...kaybediyorum ama pek öyle de... ...böyle biraz da lay, lay ...o yüzden yarıdan bizi çekiyor... ...şimdi bu çekiş hoş bir çekiş daha... ...yakalandığımızın neye yakalandığımızın... ...farkında değiliz... <laughs> ...o yüzden... ...ama... Um, <laughs> Kişi ondan sonra çalışmaya başlar. Çalışmaya başladıktan sonra ne olur orasını <gülüyor> göreceğiz. <gülüyor> okay. Bana sorarsanız Kabala mi harika bir çalışma. 17 yıldır için içindeyim. Ve bir faydasını görmeseydim ve gerçek anlamıyla kişiye hayatı ifşa ettiğini görmeseydim bunca yıl kalmazdım. Ben de sizler gibi sağlıklı bir egon vardı. Hoşuma giden şeyler bunlar, gitmeyenler geç. Ama bazı şeyler var ki ilerledikçe hoşluktan ziyade gerçeği tercih etmek isteyeceksiniz. Yani kendimi hoş hissediyorum değil, ama gerçek ne? Ve onun tadı başka bir şey. O yüzden kalırsanız ne demek istediğimi ileride anlarsınız. Ama herkes gün be gün kendisini yoklamalı. Doğru bir çalışmada mıyım değil miyim? 10 yıl kalıp ayrılan insan da biliyorum. 5 ay sonra ayrılan da biliyorum. 5 dakika sonra ayrılan da biliyorum. Var öyle. Maneviyatta çünkü yerden da kişiye baskı yapmaz. Ve adam sürekli kendi kendisine, kendi kendine baskı yapmalı. Maneviyatta özgür seçim o ben kendime baskı yapacağım. O yüzden ne hocanızdan baskı bekleyin ne de yaradandan. Yerden işini kişiyi getirmekle bitirdi size onu söyleyeyim. Ve bu da önemli bir şey. Çünkü bazı arkadaşlar çalıştıkça sanıyorlar ki yaradan bana ekstradan bir şey yapacak. Yaradan size ekstradan hiçbir şey yapmayacak. Yaradan yaptığını yaptı. Kişiyi getirdi. Bundan sonra kişi kendini inşa etmeli. Anne ve babalarımızın da bizi okutması gibi. Ne diyorlar? Aa ben seni okuttum. Bundan sonra... Cık. ...kendine iyi bak. Ve bu çok doğru bir yaklaşım. Öteki türlü çocuk sürekli... Ha, ...nasıl olsa B planında... ...anne baba var demeye başlar. Öteki türlü hep bili biliyor ki... ...bunu ben halletmem lazım. Başımın çaresine bakmam lazım. Ve bir taraftan baskı var. Bir taraftan kendisine yaptığı baskı var. Ve o şekilde başarıya adım adım gidişi var. O yüzden... Yerden kişiyi getirmekle yaptığını yapıyor. Gerisi kişinin özgür seçimiyle ilgili. Hmm. O yüzden bu da önemli bir soru. Çünkü e, kimse de hocasından, başka dostlarından vesaire kalmak için... E, ...bir ikna edici bir şey beklememeli. Bu çok yanlış bir şey. Ve bu kişiyi aynı zamanda bana sorarsanız e, çok küçü küçük düşüren bir şey sanki o ne yaptığını bilmiyor ve biz şimdi ikna etmek zorundayız. Yani o arkadaşı da küçümsemek gibi bir şey. Evet duygusal anlar yaşıyoruz. O zaman dostlar elbette yardımımıza geliyor, koşuyor. Ama bir kişi karar verdiyse yok abi ben bunu çalışmayacağım. Gidiyorum. Selametle diyeceksiniz. Ve gidene yol var diyeceğiz. Oldu. O yüzden kişi hep kendisi tartmalı. Doğru yerde miyim diye.